Çok üşüyorum. Burada benim kimsem yok. O ses de ne öyle? Aa, abiler lütfen bana zarar vermeyin. Hayır size. Hayır. Vurmayın bana, yardım edin, imdat.
Hey, siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz? Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim işte. Alın size.
Oha, çok havalı abi.
Ölün bakalım. Ben karanlık prensim. Sen de öl bakalım. Hadi sizi de öldüreceğim. Hey çocuk, iyi misin?
Abi çok havalıydın.
Evet biliyorum. Senin adın ne bakalım?
Abi benim adım Umi. Ben burada tek kalıyorum. Ailem beni terk etti.
Oo, buralarda tek kalma çocuk. Seni ben yanıma almamı ister misin?
Oluyor abi, beni yanına alayım mısın? Ben tek yaşıyorum.
Tamam o zaman beni takip et.
Tamam abi, takip ediyorum. Sen önden git.
Hadi gel bakalım çocuk.
Geliyorum abi, merak etme.
Aa, işte çocuk. Yaklaştık. İşte evim burası. Ben burada kalıyorum. Karanlık Lord. Ve kimsenin de yardımına ihtiyacım yok. Bir zamanlar çok sevdiğim bir kadın vardı ama onu kaybettim. Artık tek yaşıyorum. Ve sen de benimle yaşayacaksın bundan sonra.
Oluyor abi, seninle yaşayayım ben.
Ama ondan önce sana birazcık yemek vereceğim. Gel benimle.
Geleyim abi, ben acıktım aslında. Evet, karnım birazcık gurulduyor benim.
Bir saniye bekle çocuk, sana yemek getiriyorum. Sen üst kata çıka koy.
Tamam abi, ben üst kata bakınayım. Ne güzel bir ev. Benim hiç evim olmadı. Çok güzel bir ev. Ben buraya kıvırıp uyuyayım aslında.
Çocuk, gel bakalım aşağıya. Sana yemek vereceğim şimdi.
Merhaba abi.
Al bakalım çocuk. Havuç, et ve birazcık da bal. Bunları ye, bunlar seni geliştirir.
Çok teşekkür edeyim abi.
Hadi bakalım birazcık dinlen. Yarın sana bir şeyler öğreteceğim.
Gerçekten mi abi?
Evet gerçekten. Bu suyu da al. Gece susarsan içersin.
Çok teşekkür edeyim abi. Ben yukarıda bir yere kıvırayım.
İstediğin yerde uyuyabilirsin. İyi geceler çocuk.
Ay çok iyi bir abi. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben şuraya kıvırayım bari. Böyle piş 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 piş. Ay, piş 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 piş.
Hadi çocuk kalk artık. Sabah oldu. Kalk bakalım.
Aa, bu ses de nereden geliyor abi? Neredesin?
Hadi çocuk, uyanma vakti. Eğitim zamanı.
Ay, saat kaç Abi.
Saat sabah 6:30 ve eğitimler erkenden yapılmalı. Eğer benim gibi biri olmak istiyorsan erkenden çalışmalısın.
Tamam abi, çalışayım erkenden.
Hadi gel çocuk, beni takip et. Burada bir parkur alanımız var. Bunları geçersen çalışmaya layık biri olduğunu göstermiş olursun. Ve elimdekini almaya hak kazanırsın.
Bu ne ki abi?
Bunlar sana karanlık güçler verecek ve benim gibi havalı olacaksın.
Yuppi. Çok havalısın abi. İlk önce hangisini yapmam lazım?
İlk önce parkur yapacaksın. Sonra yayla ve oku ve en sonunda düşmanlarını vurmayı yapacaksın.
Tamam abi, ben bu parkuru yapayım çocuk oyuncağı. Aa, düştüm.
Önemli değil. 3 deneme hakkın var. Üçünü de geçebilirsin bence. Ben sana inanıyorum.
Abi bana inanıyor. Geçeyim ben. Şöyle hoppa. Tamam, bu yere de geçtim şöyle. Tamam hadi bu yere de geçeyim ben. Hoppa, tamam bu yere de geçtim. Şimdi buradan buraya dedim. Yaşasın. Buradan da buraya, buradan buraya geçtim.
Evet, yapacağını biliyordum. Sen de o işi gördüm. Sıra yaylı okta. 3 aşamalı yapacaksın. İlk önce beyazdan, sonra siyahtan ve en sonunda kırmızıdan atacaksın. Beyaz en arkadakine. Diğerleri de yandakilere, tamam mı çocuk?
Tamam abi. Şöyle atayım arkadaşlar. Beyaz en arkadaki dedi. Hoppa attım.
Olur olur, böyle kötü atabilirsin en başta. Çünkü daha yeni birisin.
Hoppa bir daha atacağım. Oluyor işte bence abi. Bir tane daha attım.
İdare eder. Sıkıntı yok. Hadi bakalım siyah aşamaya geçelim. Yandakilerde sıra.
Tamam abi. Yandakine şöyle deniyorum. İlk önce soldakini attım.
Oo, çocuk sen ok atmayı öğrenmen lazım ya.
Olsun abi, bak attım işte.
Oo, nasıl yaptın bunu?
Bak abi, tam ortadan attım işte.
Bravo sana, sıra kırmızıda. Yapabileceğine inanıyorum kırmızıya. Hadi çocuk.
Oynanıyorum abi. Tam ortadan attım işte.
Aferin sana çocuk. Bravo. Şimdi kırmızıdan en ortadakini atacaksın.
Aa, bu çok zor ama. Bir atmayı deneyelim.
Vay. Tebrik ederim. Hadi bakalım biraz daha dene.
Aa, abi olmuyor aslında tam. Öyle.
Vay. Bravo bravo, bu testi geçtin. Sırada düşmanlarına vuracaksın. Al bakalım elimdeki kılıcı. Bu benim kendi kılıcım. Hadi dene.
Aa, alın size. Kötü canavarlar. Alın bakalım size. Yuppi, öldürüyorum hepsini. Hepsini öldürdüm abi.
Kılıcımı geri ver bakalım şimdi. Şimdi sana karanlık güçleri veriyorum. Bunu al ve yere at. Bütün güçler senin olacak.
Aa, öyle mi abi?
Evet, geri at ve karanlığa geç. Benim varisim olacaksın sen.
Yaşasın. Ha, bir şeyler hissetmeye başladım bile. Şöyle atıyorum yemeğe. Attım. Oha, bir şeyler hissediyorum abi. Sanki böyle daha bir güçlü gibiyim.
Evet evlat, artık daha güçlüsün. Hadi bakalım, dinlenme zamanı. Evimize doğru gidelim.
Geliyorum abi, yaşasın.
<coughs> Evlat, ölüyorum. Artık senin yapman gerek. Duyduğuma göre bir ilaç varmış beni iyileştirmek için. <coughs> Gizli bir dağın en tepesinde ve parkurun sonunda saklanıyormuş. <coughs> Onu bana getirmen gerek. <coughs>
Merak etme baba. Seni iyileştireceğim.
Biliyorum oğlum. Hadi, hadi git oraya.
Ben gidiyorum baba. Kendi bekle beni. Kendine iyi bak, dikkat et. Of, hemen gidiyorum. Babacığım benim. Seni kurtaracağım, merak etme. Of, daha nerede acaba? Daha doğru yola çıkmam gerek. Of, bu taraftadır umarım. İşte bahsedilen daha sonunda buldum. Hadi bakalım, babam için burayı tamamlamam lazım. Şöyle şöyle atladım bakalım arkadaşlar, devam ediyorum. Babamı kurtaracağım. Bu dağı tamamlayıp, bu parkuru tamamlayıp babamı kurtaracağım. Hadi bakalım. Şuraya da şöyle geçtim. Hadi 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 devam ediyorum. Buradan nereye geçebilirim? Buradan da buraya geçtim, tamam. Hayır. Of, düştüm. Tekrar. Tekrar alacağım. Buradan tırmanacağım bu sefer. Hadi bakalım. Babacığım merak etme, geliyorum. Birazcık daha dayanmalısın. Of of. Arkadaşlar acele ettiğim için düşüp duruyorum. Ama bu sefer düşmeyeceğim. Babamı kurtaracağım. Oo, ama nasıl atlayacağım? Şuradan şuraya atlanıyor sanırım. Şuraya tırmansam bir şey olmaz bence. Sonuçta burada tırmanma yerleri var. Buradan şöyle tırmanmaya devam ediyorum. Hadi babacığım, senin için geliyorum. Seni kurtaracağım. Sırf senin için. Bu dağı senin için kazanacağım. Bitireceğim bu parkuru. Hadi arkadaşlar. Şuradan şuraya geçmem lazım. Babamı kurtarmam lazım. Babam. Sadece babam için yapıyorum bunları. Hadi bakalım. O bana sahip çıktı. Beni öldürecekken o bana yardım etti. Sıra bende. Onu kurtarmam lazım. Hadi hadi hadi, artık bu parkuru tamamlamam lazım. Hadi. Of, çok yüksekmiş. Of, hayır hayır. Oo, çok korkunç ya. Şöyle devam etmem lazım. Babamı kurtaracağım. Ya babam. Babam için. Hadi bakalım, az kaldı. İşte o iksir alacağım şimdi. Az kaldı. İksir burada olmalı. Ya çok yoruldum. Of. Hadi bakalım. Oh, sandık. Ha işte iksir. Karanlık iksiri. Bu iksiri babama götürmeliyim hemen. Oo, şurada inmem lazım. Ah, sonunda gelebildim artık. Aa, babacığım merak etme. Sana getiriyorum iksiri. Oh, babacığım. Babacığım neredesin? Babacığım. Bu neredeydi babamın odası? Burasıydı. Baba. Babacığım. Babacığım uyan, iksir getirdim. Babacığım. Hayır.
Babacığım. Babacığım. Sana yetiştiremedim iksiri. Ben çok kötü bir evladım. Babacığım. <laughs>